Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni karakter Squeak geldi. Hatta göstereyim size de şimdi. Yeni karakter Squeak sonunda oyuna geldi arkadaşlar. Saat şu anda on. Saat on. Saat onda da geliyordu Squeak. Yani görünüşü ee, yani güzel. Topu var, rozetleri var. Ee, Kaptan Ruff'un şapkası, şapkası var. Şapkası var bir tane. <clears throat> Aksesuarı e, gerilme. Squeak'in bir sonraki yapışkan bombasının menzili yüzde yüz artar diyor. Güzel. Ee, yıldız gücü de e, zincirli olmuş. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bombanın hasarını yüzde on arttırır. Vay. Piksel gelsin. Hatta şöyle böyle duracakmış Squeak. Vay. Bir bakalım nasıl olmuş. Zaten almışlardır. Biri de almıştır yani, değil mi? Şaka mısınız abi? Benim kalmadı mı? Bir bakalım arkadaşlar ya. <laughs> Vallahi merak ettim. Alan var mı? Yok mu? Squeak. Şu an dünya birincisi on altı kupa. Squeak'le. Aha, biri Squeak'in şeyini yapmış. Okey, böyle bir karaktermiş Squeak. Okey. Çok iyi. Vallahi arkadaşlar çok iyi bir karakter ya. Squeak. Yani mükemmel bir karakter. Daha bir deneyeceğim ya. Mük. İnşallah e, bu videoya abone olan, like atan ve bildirimleri açan herkese inşallah Squeak çıkar. Ben deniyorum. Emojisi nasılmış? Hayvan gibi kasıyor şu an. Böyleymiş. Evet, yapışınca ee, şey kurtulamıyorsun yapıştırdığında. Ultisi ultisi nasıl bir şey? Evet. Uuu. Mük. Şey diyeceğim, bununla duvarları kırabilir misin? Ha, kıramazsın. Mük bir karakter ya. Geç vurmasa var ya, <clears throat> o yapıştırdığı şeyi, mükemmel bir karakter. Yani bence gizemli değil. Bu karakter gizemli olmamalıydı. Ee, efsanevi falan olsaydı. Ya da kromatik olsaydı. Belli gibi. Belli bir karakter.
İyi yani abi. Bayağı iyi karakter Squeak ya. Sesini çok merak ettim ben Squeak'in. Dur bir açacağım. Ee, ses. Squeak. Ya nasıl bir sesi var? Lan ne kadar tatlı. Aa, çok tatlı ya. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Squeak ee, zaten bildiğiniz gibi e, Albay Ruffs'ın e, salyasından oluştu. Albay Ruffs'ın köpek salyasından oluştu bildiğiniz gibi. Dur, bende Albay Ruffs var. Bakın hatta Albay Ruffs'ta onun şapkası var. Bakın Albay Ruffs'ın şapkasına bakın. Ve bir de Squeak'in şapkasına bakın. Aynı şapkalar. Çünkü niye? Albay Ruff Albay Ruffs'ın ee, şeyinden oluştu bu Squeak. Ee, nasıl diyeyim arkadaşlar? Yani salyasından oluştu. Köpek salyasından oluştu. Ee, Squeak de e, Squeak de bir e, çizgi film e, şeyinden gelmiş. Yani çizgi film e, bir tane çizgi filmden e, alıntı olmuş. De. Yani gayet güzel bir karakter. Çok güzel. Şunun görünüşüne bak. Mükemmel. Şuna bak ya. Mükemmel bir karakter. İşte karşınızda Squeak. Evet, çok iyi. Bildiğiniz gibi e, zaten Stu da e, şeyden arkadaşlar. E, da bir tane çizgi film karakterinden. Hatta belki biliyorsunuzdur. Stu da arkadaşlar Kick Buttowski şeyinden alındı. Ee, yani öyle arkadaşlar. Ya, videomuzun sonuna geldik. Bugün Squeak'i tanıttım. Bugün Squeak'i gösterdim. Ee, hepinize hoşçakalın. Bay bay.